Tamam, daha sonra konuşuruz. Feriha. Ne olduğunu sormayacağım sana ama nerelerdeydin, iyi misin?
Yurda yerleştim. İyiyim.
Bir şeye ihtiyacın var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. İş bakıyorum işte.
İş bakıyorsun, yurtta kalıyorsun. Gerçekten kararlısın.
Ben sadece yalnız kalıp düşünmeye karar verdim.
Doğru kararı verene kadar yalnız kalmak iyidir. Zor ama doğru yolu tercih etmişsin.
Hangisi daha zor bilmiyorum. Yani ilk defa bu kadar yalnız kalıyorum. Ailem, Emir. Görmek istemesem de Emir her yerde sanki.
Emir İşletme Kulübü'nde içeride seni bekliyor. Haftaya proje tesliminiz var biliyorsun.
Biliyorum.
Ben buralardayım. Görüşürüz.
Feriha.
Sadece proje için geldim.
Nerede kaldın dün akşam?
Yurda yerleştim.
Yerleştin. Daha ne kadar sürecek Feriha bu? Feriha bak. Feriha yapma, benden korkuyor olamazsın.
Tabii ki korkmuyorum. Konuşmak istemiyorum sadece. Dediğim gibi buraya sadece proje için geldim.
Feriha proje falan umurumda değil. Ben seninle konuşmak istiyorum.
Ben istemiyorum. Şimdi değil.
Tamam sen konuşma. O zaman sadece beni dinle.
Ne diyeceksin? Çok özür dilerim. Aslında öyle bir şey yapmak istememiştim. Nasıl oldu bilmiyorum. Bir daha asla olmayacak. Başka bir şey söyleyebilir misin?
Feriha bu söylediklerimin hiçbiri benim ne kadar yerin dibine girdiğimi, ne kadar acı çektiğimi anlatmıyor.
Tamam işte ben bunları duymak istemiyorum.
Feriha benim güçsüzlüğümdü. Ben nasıl bu kadar aciz olduğumu bilmiyorum.
Ben biliyorum. Mehmet'ten, babamdan çok iyi biliyorum ben bu acizliği. Ben sadece içimden geçenleri söyledim. Sen duyduklarını kaldıramadın, gücün de bana yetti.
Feriha bak beni tanıyorsun. O ben değildim. Yani ben sana vuramam. Nasıl yaptığımı bilmiyorum. O an bir şey oldu.
Bize bunu yapanlardan ne farkın kaldı Emir? Babamdan, Mehmet'ten ne farkın kaldı? Evet, benim sevdiğim adam o değildi.
Hande, bak Gülsüm beni ne kadar boğduğunun farkına vardı bence. Yani şimdi değil ama bir süre sonra tekrar kararlarımızı değerlendireceğiz ve bence...
Size mutluluklar.
Hande yapma lütfen.
Sen o kadından kurtulamıyorsun. Ve hiçbir şey değişmiyor. İstersen şimdi susalım. 4 yıl sonra konuşmaya devam ederiz.
Lütfen yapma.
Aa,
Dur dur. Gitme Hande. Adam çok kötü.
ne oldu? Yeni bir şey mi var?
Feriha evi terk etti.
Emir onun yalanlarıyla başa çıktı. Feriha ikinci kadının yalanlarıyla birkaç gün savaşamadı, öyle mi?
Öyle değil Hande. Bak neden olduğunu sorma ama bu sefer Feriha çok haklı.
Nedeni de haklı olması da umurumda değil. Benim için Emir önemli. Görmüyor musun halini? Dur tahmin edeyim. Zavallı Feriha'cık sizin evinizde kalıyor.
Hayır. Yurtta kalıyor. Okulun yurduna yerleşti.
Yurtta mı?
Evet.
Bir dakika. Hani ciddi ciddi terk mi etti?
Bilmiyorum. Ama evi terk etmiş sanırım, Emir'e de aynı şeyi hissettirdi. Çok kötü. Nereye gidiyorsun Hande?
Şuradaki kızlarla işim var. Hem ayrıca susmaya karar almıştık. Selam. Siz Feriha ile aynı yurtta kalıyordunuz değil mi?
Gördün mü? Seninki gelmiş. Odasına çıkıyor galiba.
Neyse küçük bir işim var, görüşürüz. Feriha ne haber? Alıştın mı yurdumuza?
Deniyorum.
Senin için zor olmalı. O kapıcı dairesinden sonra ilk geldiğin durak burası olsaydı çoktan alışmıştın ama kocanın evinden sonra düşülecek yer değil.
Sen nereden düştün buraya ya? Ha pardon. Çıktın mı yoksa? Junior Sarrafoğlu Cici annesini seviyor.
Feriha niye bizde kalmadın?
Daha ne kadar kalabilirdim size?
Bak, Emir'in yaptığı şeyi hafife aldım sanma. Kesinlikle öyle düşünmüyorum ama sınırdaydı. Her şey üst üste geldi. Senin için de öyle biliyorum ama... Bir de Emir o kadının varlığıyla neye uğradığını şaşırdı. Sonra parasızlık.
Ne parasızlığı?
Ben şimdiye kadar sana çoktan söylemiştir diye düşünüyordum.
Hayır, bir şey söylemedi bana.
Ünal abi bütün ortak hesapları durdurmuş. Emir de zaten bir süredir kendi parasından yiyordu. Anlayacağın evden, arabadan başka hiçbir şey kalmadı.
Ne zaman öğrendi bunu?
Birkaç gün önce.
Ya bana söylemedi hiçbir şey. Hiçbir şey söylemedi bana.
Feriha bak.
Ya niye söylemiyor ki? Ona destek olmayacağımı mı zannediyor? Parasızlıkla baş edemeyeceğimizi mi zannetti? Ya benim bunu önemseyeceğimi nasıl düşünür?
Siz çok büyük bir krizdeydiniz. Kendini zaten yenik hissediyordu. Bütün bunların üstünde tek yapmak istediği şey sizi yeni bir eve çıkarmak, orada yaşamanızdı ve param bitti diyemedi.
Para Emir'le benim konuşacağımız son mesele olmalıydı. Yani aramızdaki meseleler bundan daha büyük. Benim şimdi odaya dönmem lazım. Sağ ol geldiğin için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.